Sen canımsın, canıma can katan. Bunu düzeltmesini yaptım şimdi. Bakın bunu nasıl yazmışım. Çok güzel huylusun, tatlı dillisin. Bil baldan tatlısın, candan şirinsin. Dediler de semaya lokum gibisin. Sen canımsın, canım, cana can katan. Kalbime düştü sevdan, dilim tutuldu. Yazarım semaya, gönlüm tutuştu. Yanmışım yürekten, gözlerim doldu. Sen canımsın canım, cana can katan. Aşk yarası bende, sensin dermanım. Sev damla misali göle dönerim. Sevdiğim dikensiz olmuyor güller. Sen canımsın canım, cana can katan. Çoğunu sevmiştim, seven olmadı. Seni sevdiğimi sen de bildin mi? Sevdiklerimden hiç bilen çıkmadı. Sen canımsın cana, cana can katan. Şair Gökçeoğlu her telden yazar. Gönül ne ağlarsın, içim dağlanır. Yaratan Rabbimdir, Allah biliyor. Sen canımsın canım, cana can katan. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.